Şurada bir düzeltme yaptık arkadaşlar. Burası B olsun. A ve B negatif gerçel sayıları için dört A çarpı kök içinde B bölü A artı altı çarpı kök içinde A çarpı B eşittir iki kök üç eşitliği veriliyor. Buna göre A çarpı B nedir diyor. Burada biz A negatif gerçel sayı, B negatif gerçel sayı olduğu için bir pozitif x reel sayısı alalım. A'ya eksi x diyelim. Bir de pozitif y reel sayısı alalım. B'ye de eksi y diyelim. Burada A yerine eksi x yazdığımız zaman dört çarpı eksi x çarpı kök içinde B yerine eksi y yazdığımız zaman A yerine de eksi x yazdık. Artı altı çarpı eksi x çarpı eksi y. A ve B yerlerine de yine eksili x y'leri yazdık. Eşittir iki kök üç. Buradan devam edelim. dört çarpı eksi x. Eksi dört x çarpı eksi eksi artı yaptı. Kök y bölü kök x. Buradaki x, buradaki kök x. Eşlenikle çarparsak eğer ki şurası x yapar. Bu x götürür onu. Burası eksi dört tek bir kök içinde yazarsak x y kalır. Artı eksi eksi burası da artı oldu. Burası da altı kök x y olmuş olur. Eşittir iki kök üç. Burayı sade halde yazacak olursak eğer iki kök içinde xy eşittir iki kök içinde üç. İkiler gitti. Xy eşittir üç olmuş oldu. Bize a çarpı B'ni, B'yi soruyor. A çarpı B nedir? Eksi x çarpı eksi y. Eksi eksi artı yaptı. X, y. X, y'yi ne bulmuştuk? üç bulmuştuk. A çarpı B'de üç gelmiş oldu arkadaşlar.